Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Saatlerimiz dokuza on var. Ee, bir yarım saat kırk dakikaya kadar çıkacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün Şile yolcusuyuz Allah'ın izniyle. Size de bir video açayım dediğim, bir selam vereyim istedim. Şöyle biberlerimle selam vermek istedim. Bakın büyümeye başladılar. Şurada hatta <laughs> tomurcuk tomurcuk duruyorlar şöyle. Bunda var mı? Bunda da çıkmaya başlamış. Öyle bir selam vereyim istedim size de. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi domateslerimi de göstereyim size. Güzel akşam suladım bunları. Hatta sabah biraz daha verdim. Ee, öyle yani. Bayağı toprakları güzel güzel ıslak. Şöyle domateslerimi de çekeyim. Bakın maşallah günden güne büyüyorlar. Şurada da var. Bakın. Orada da var, orada da var. Şu ileride de var ama kız neredeydi? Hep onu kaybediyorum ha. Ha ha ha. Bakın şu kısımda. Öyle yani şuradakiler de açacak. Daha sarı sarı çiçekler var. Bir sürü daha her yerinde sarı sarı çiçekleri var da. Daha domatesler çıkmadı. Yeni yeni çıkıyorlar. Öyle arkadaşlar, saat on otobüsüne bineceğiz. <clears throat> Gideceğiz Allah nasip ederse. Dedik o kadar erken çıkmaya gerek yok. O yüzden de on otobüsüne bineceğiz. Aha, çıkmaz diyordum. Vallahi burada da çıkmış. Maşallah ya. Bu küçük saksıda olduğu için cılız çıkmaz diyordum da bakın burada da çıkmış. Maşallah kuzuma benim. Şunu şeyini de alalım da şu sararan yapraklarını şey yapmasın. Boşu boşuna vitaminini çekmesin. Öyle yani arkadaşlar. Kahvaltımızı falan da yaptık. Çayımızı falan içtik. Hatta az önce ben Haktan'la beraber bir Nescafe içtim. Ondan sonra da bardakları falan akıttım. Topladım güzelce. Bavulu falan da Ha, gördüm. Biz odaya giriş yaptık arkadaşlar. Şu manzarayı göstermek istiyorum size hemen. Şöyle bir balkonu var. Küçük masa falan koymuşlar. Yalnız bakar mısınız? Manzarasına bayıldım. Tek kelimeyle gerçekten. Harika. Tam Fener'in orada. O kadar güzel ki harika. Tolunay buradan giyin, girilmez mi?
Yok onlar tenha ya.
Ha tenha. Zaten kimse yok baksana.
Ha ben köpek balığını görüyorum.
Kumsal falan var bak buralarda.
Bak adam yüzüyor orada.
Şurada. Ha.
Ha. Köpek balığını görüyorum şuradan ya.
Bak şurada kumsal var da o yüzden sordum.
Yok yok, oralarda yüzmem ben. Ama sen bile yüzmezsin bu yani. Aynen.
Çok güzel manzarası değil mi?
Hı.
Şuraya bakar mısın ya? Ay ne kadar temiz. Deniz falan. Mağara gibi bir şey var bak orada. Tam şurada.
Ee,
<laughs> Ay ne güzel.
Ne bu güneş be?
Buradan değil mi?
Hı hı. Var mı güneş gözlüğü nerede? Benim yanımda.
Babanın çantasında. Taksana. Otelden çıktık şimdi bir markete uğrayıp plaja ineceğiz. Yerleştik, eşyalarımızı falan da koyduk.
Fazla yanmamış. Hadi be hadi hadi.
Yok yok. Kayalıklar hep.
Tamam, daha yeni içeride giriyorlar dışarıda.
Kürşat, Dubar'ın oradayım. Şat Otel'e geçiyorum.
Bak bir mescit mi acaba? Namaz kıl orada işte. Ha.
Biz otele geldik. Duşlarımızı falan aldık. Şöyle sallama çay yaptım. Her yerde çayı buluyoruz değil mi Tolunay?
Evet.
Şöyle denize karşı da çay içmedim demem. <laughs> Karnımız zaten aç değil. Plajda bir şeyler atıştırdık. Daha erken, saat kaç bakalım? Saat dördü geçiyor. Şöyle içelim mis gibi. Şurada yüzenler var. O kadar temiz ki. Bakar mısınız? Bakın. Aslında çok hani kıyı çok güzel yüzülür ama oraya gitmedik. Biz normal plaj kısmına gittik. Şurada da yüzenler var. Tertemiz suyu. Uçsuz bucaksız Karadeniz. Ne geçiyor lan? Gemi geçiyor. Cırcır böceklerin sesini duyuyor musun Tolunay? İnceden inceden geliyor. Ay senin uçuşuna kurban olayım ben de. Nasıl güzel sesleri var. Sakin sakin.
Şurada bir ta, o taşlar var ya bak, kayalıklar.
Hı.
Merdiven gibi bir şey var ha.
Hangi taşlar?
Bak şurada. Şurada.
Ha, evet.
Ne o?
Merdiven yapmışlar.
Aa. Yalnız deniz o kadar temiz ki içi görünüyor.
Evet. Her yere kadar.
Baksana. Vallahi. Mis gibi. Burada da odalar var oğlum.
Ha.
Hadi gel.
Gel. İki, dört.
En son şey yaparken kahvaltı saatlerini sorarız.
Aha. Of,
Şimdi buranın sonu çarşıya çıkıyor değil mi?
Tabii Şile merkez.
Şile merkez. Trafiğe kapanmıştır onlar.
yedide kapatıyorlar.
yedide. E, birazdan kapanır. Saat yediye yirmi var bu arada.
yedide kapatıyorlar.
Hayda.
Anons geçiyor.
Üsküdar Caddesi değil mi ora?
Üsküdar Caddesi. Burası Cumhuriyet Caddesi.
Evet. Orası da Üsküdar Caddesi. Ne güzel ya, baksana eve.
Bak boş dükkan.
Gel kenara oğlum. Dükkan burası.
Boş dükkan.
Güzelmiş ha. <laughs> Küçük ama.
Buraya kuaför açalım işte.
Üstte de evin olacak.
Müşterimiz gelsin buraya.
<laughs> Aynen. Üstte de evin olacak. Altta dükkanın.
Of. Harika.
Vallahi. Ay nefes nefese kaldım lan. Çok güzel ya evler.
Şunları çek, şunları, şunları, şu evler.
Baksana bunların arkalarda bahçeleri de vardır ha.
Tabii.
Arka tarafta.
Tabii. Bak şurada çok güzel bir ev var.
Çok. Aa, gidelim bakalım. Nasıl hızlı geliyor ya.
Baksana şuranın güzelliğine. Şuranın çiçekleri de çok güzel. Dur şu arabaya geçeyim. Bakar mısın? Harika ya.
Şile bezinden tüller.
Evet, şile bezinden. Aynen öyle. Harika.
Şu da çok güzel, şu da çok güzel.
Ya şu çiçeklerin güzelliği. Hepsi harika, birbirinden güzel. Tek katlı ev işte. Mis gibi, arkada da bahçesi varsa tamam.
Depremden korkma.
Aynen öyle.
Ne var şurada bak.
Aa, burada.
Aha.
Titiz Güzellik Salonu.
Şurası. Kaş.
Ha.
Bak şurası.
Burada. Ne güzel. Gel. Buradan sonrası çarşı. Böyle boydan boya cadde. Gerçi çoğu şey açmamıştır tezgah da. Erken daha çünkü. Ne güzel ya.
Yavaş yavaş.
Özlemişim lan bunu.
Aynen öyle.
Bak geldik.
Ya.
Özlemişim burayı.
Hatırlıyorsun değil mi oğlum?
Hatırlıyorum, hatırlamaz mıyım?
Yıllarca geldik buraya.
Hatırlamaz mı canım?
Yıllarca. on yedi sene geldik buraya. on yedi sene.
De şu şeyler gitmiş.
Ta. Neyler?
Işıklar gitmiş,
Işıklar mı?
Dur bakayım.
evet.
Daha geç vakitte açarlar.
Işıklar vardı.
Hayır, onu demiyorum. Şu şeyler var ya, şurada Galatasaray bayrağı yerine farklı bir şeyler vardı.
Ha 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 ha.
Ha ha, aynen ışıklar vardı.
Evet, evet.
Onlar gitti.
Bak nasıl hatırladı. Vallahi unutmuştum ben ha.
Doğru. Ben niye unuttum ya?
Gerçekten unutmuştum.
Kaç senedir aynı yere geliyoruz. Ama önceki sene gitmemiştik galiba ya.
Geçen sene yok.
Yok sene, geçen sene gitmedik.
Riva'ya.
Riva'ya gittik aynen.
Değil mi?
Bir geçen sene gitmedik zaten.
Aynen.
Normalde her sene geliyoruz.
Bu sene on, on sekizinci sene.
Hı hı.
Bir sene gitmedik.
Bir sene gitmedik aynen öyle. Baksana şu bişle bezlerin güzelliğine bak.
Evet. Bak şu çok güzelmiş askıdaki.
Hangisi?
Sana olur bu ya. Alalım mı onu sana?
Bakayım.
Şu.
Bak gömlekler çok güzelmiş, şahane. Sana göre. Dur bakayım.
Aynen.
Bak şu beyaz da çok güzel. Baksana incecik tiril tiril. Bu da öyle. Ne kadarmış yazıyor mu şeyi?
Yazmıyor.
Ay düşüyordum lan.
Ha, ayağıma bastım.
Senin ayağın mıydı Haktan o?
Ha.
Şu elbise çok güzelmiş, yeşil.
Evet, aynen öyle. Şuradaki şeyler çok güzel. Hepsi güzel.
Hepsi güzel ya. Şile bezi çok güzel yapıyor abi.
Evet. Şile bezi çok güzel tabii canım. Bak şu elbise mesela çok güzel. Bak şu var ya.
Oo.
Kumaşı da çok güzel. Harika.
Oo, ne yapıyorsun?
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Aa. Şile bezlerin hepsi birbirinden güzel. Daha tam takıcılar falan açmamış. Erken ya daha saat. Değil mi?
Tabii. Karnın aç mı oğlum?
Baksana şunların güzelliğine. Acıktın mı oğlum? <clears throat> Bak bak. Rüzgar gülleri, süsler. Biraz dolaşalım, en son yeriz be. Sen aç mısın?
Ha, yok şu an değilim.
Ben de değilim. Bunlar neymiş? Buzdolabı magneti mi?
Neymiş bunlar?
Karışık diyor bak. Öyle buzdolabı magneti herhalde.
Hmm.
Baksana buradan telefon kabı bakabiliriz Dolunay.
Gerek yok, gerek yok şimdi.
Telefoncu var. Şuradan manzara vardı değil mi? Gözükmüyor ama. Biz orada alt katta böyle alta iniyordu ya merdivenlerde.
Nerede?
Orada tek katlı bir evde kalmıştık.
Ha, burada bir yerdeydi.
Ha ha.
Evet evet.
Birkaç sene önce daha haktan küçüktü.
Aha, aynen. Ama rutubetliydi orası. Bak iter gene.
Evet. Ha burası.
Hiçbir şey yok burada.
Hafta içi kişi başı üç yüz elli lira. Hiçbir şey yok. Ne kliması var, ne televizyonu var, ne buzdolabı var.
Ne buzdolabı var, hiçbir şey yok.
Aradım soruyorum. Buzdolabı var mı? Yok. Klima var mı? Yok. Televizyon var mı? Yok. Dedim ne var? <laughs> Ne var?
Hiçbir şey yok. Mahzen.
Yatak var. O kadar.
Ha. Kumsalda yatarım daha iyi.
Ha, bir de ama şey güneş alıyor odalar.
Evet.
Çok fena sıcak. Bir kere kaldık zaten orada değil mi? İkinci gün kaçmıştık.
Evet, bir kere. Tabii tabii.
<laughs> <clears throat> Aa bak şey, takıcılar falan orayı açıyor herhalde artık.
Kaç ne oteldi? İtalyan otel miydi o kötü?
İtergen.
İtalyan.
Hı hı. Kulak burun delinir. Bak tezgahta deliyorlarmış.
Oo.
Boş ver, boş ver.
Ha. Ben de mi açayım şuraya bir tezgah? Ne yapayım kulak burun delinir diye.
Evet.
Ben şimdi gelmeyeceğim korkuyorum.
Tatto. Hak'tan çok küçüktü. Daha böyle bir buçuk yaşlarına falan burada bir tatto yaptırmıştık, hatırlıyor musun?
Ha, ha, ha.
Sonra Hak'tan otobüste uyuyakalmıştı da <laughs> kolum bulaşmıştı hep birbirine.
Evet.
Gel şöyle tezgahın yakınlarına azıcık dolaşalım. Bak çelikmiş hepsi.
Şile Belediyesi açmış buraları.
Ya tabii. Ne piercing falan var mı? Yok. Küpe vesaire. Piercing baktım da. Teşekkürler. Renk renk tezgahlar. Hep örme çantalar bak.
Hı hı.
Üstler de öyle.
Üstlere baksana şu örmelere.
Aynen. Bunlar aslında çok kolay örülüyor biliyor musun?
Evet. Kolay mı?
Kolay ama çok şık duruyor baksana. Harika. Baksana çeşit çeşit. Tezgahların <clears throat> üzerine numara yazıyor.
Burada şey varmış.
Numaralar. Aa, Burger King varmış burada. Pide lahmacun salonuna geldik. Şimdi yemek söyledik.
Adana.
Yemeğimizi aynen Adana söyledik birer tane. Yemeğimizi yiyeceğiz. İnşallah güzeldir Adana'sı.
İnşallah.
Burası belediye şeyi değil mi? Belediyenin arkası mı?
Tabii.
Ha, cami falan var burada. Acıktın mı Haktan?
Evet. Bıçak yok mu sende?
Yok, ben bıçağa gerek yok ya. Yemeklerimiz de geldi. Hepimiz böyle birer tane Adana söyledik. Ortaya da mezeler geldi böyle. Ben kolamı bardağıma koymayacağım ha. Pipetle içeceğim.
Aynen.
Hadi bize afiyet olsun. Gel bakalım. <clears throat> Hop geldik bile.
Devam, devam hadi. Yemek yok artık, geldik.
Sadece küçük bir yokuşu var sadece işte. Bu kadar.
Ha,
<laughs> Yakmışlar da ışığını.
küçücük bir yokuş ya.
Daha kararmadı ya belli olmuyor.
Evet.
Aynen.
Araba geliyor, dikkat edin arkadan.
Küçücük bir yokuş yani çıktık.
Gel geç gel gel.
Değil mi? Everest Dağı'ndan çıktı böyle. Çarparsın.
Ne kokuyor ya?
Üf, balık çöpü gibi bir şey koktu.
Balık, balık restoran ya burası.
He. Aynen.
Çekeceğiz bu kokuyu artık.
Can can kesmişler ya.
Aman aman.
Oo, oo, oo. Düşüyordum az daha.
Ay Allah korusun. Biz otele geldik arkadaşlar. Şöyle hemen gelir gelmez çay salladım. <laughs> Sallama çay yaptım eşimle kendime. Oturduk burada serin serin balkonda. Çaylarımızı içeceğiz. O kadar yorulduk, o kadar yorulduk ki anlatamam size. Saatlerimiz dokuza çeyrek var. Şimdiden uykum geldi gerçekten. Kimsecikler kalmamış. Yüzenler falan gitmiş. Kalmış mı Tolunay? Şurada bir iki kişi var. Şurada balık tutuyorlar. Onun dışında da başka kimse kalmamış. Size de burada artık kapanışımı yapayım. İnşallah yarın yepyeni güzel bir videoyla buluşuruz arkadaşlar. Şöyle deniz feneriyle bir kapanış yapayım istedim. Feneri de çekeyim size.
Dünyanın en büyük altıncı büyük feneri bu.
Dünyanın en büyük.
Altıncı feneri.
Aynen, ışıklarını daha yakmamışlar. Akşam ezanı da okunuyor. Artık burada da vedalaşalım sizinle. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.